Bir kere Gavs'un manası sırrı hilafettir. Sırrı hilafeti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan başka hiç kimse giydirmez, giydiremez. Bunun giydirilmesi Allah-u Zülcelal Hazretlerinin emriyle, Resulullah Efendimizin tasdikiyle Ravza-i Mutahhara'da büyük meclis kurulur. Dikkat et bak lafıma. Bilmeyenler öğrensinler, ulu orta boş konuşmasınlar. Ravza-i Mutahhara'daki bu manevi toplantıda 124 bin peygamber noksansız hazır olmak mecburiyetindedir. Çünkü öyle sıradan iş olmuyor. Adetullah, Allah'ın işi. 124 bin peygamberin yanında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün eshabının bulunması şarttır. Ve 124 bin evliya da yaşadığı o devrin hepsi oradadır. Bütün bu alemin huzurunda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh ve Ömer Hazreti Efendimiz'e emir verir. Bu ikisi alırlar hırkayı. Hazreti Ali Efendimiz'e getirirler. Hazreti Ali Efendimiz velayetin sultanı olan zat bütün alemin huzurunda Allah'ın emriyle tekbirler getirilerek bu zata hilafet-i sır, sır elbisesi giydirilir. Sen vaktin sahibisin, sen zamanın gavsısın derler. Bunu o mecliste olan irşat sahibi mürşitler dünyanın neresinde olursa olsun görür, bilir. Ona göre de haddini bildiği için o zata karşı isyan etmez. Düşmanlık yapmaz, yalan söylemez, yanlışlık yapmaz.
Menzil deyince şöyle, esasında bu menzilin şeyhi Şeyh Muhammed Raşid Erol'du. O 1993 yılında vefat etti. Vefat edince şeyhin oğlu Feyzettin Erol'la amcası Abdülbaki Erol arasında bir post kavgası başladı. Amca benim hakkımdır dedi. Çünkü ikisi de ondan şey almış, icazet almışlar. Hem oğlu hem amcası. Amca benim hakkımdır diyor. O benim hakkımdır diyor. Onun üzerine amcası bu işte galip çıkıyor. Bu galip çıkınca artık dedi ben burada kalmam diyor. Gelip önce Ankara'ya yerleşiyor. Fakat Ankara'da Pursaklar olarak bildiğimiz şimdiki ilçede bir süre orada kalıyor. Sonra çok kıymetli bir arazi. O bölgede Sakarya Nehri'nin kenarında yaklaşık bir 10 bin dönümlük bir arazi alıyorlar. Ve o arazi üzerinde işte yavaş yavaş köyünü yerleştiriyor. Belki kamuoyu şöyle de hatırlar. Bir ara işte Bilgin Balanlı döneminde bir takım Ergenekon olayları, davaları, soruşturmalar sırasında bazı belgeler ortaya çıkmıştı. Bilgin Balanlı'nın işte emir verilirse havadan işte taarruz yapıp Bilvanis olarak, o zaman Bilvanis çiftliği olarak da bilinir orası, Bilvanis'i ortadan kaldırabiliriz diye sahte belgesi vardı ve o sahte belgeyle şeyhin biliyorsunuz şeyliği ortadan kaldırıldı.
Evet.
Bilgin Balanlı'nın komutanlık hayali bir yerde bu sahte belgeyle engellenmiş oldu. Bu da